Herkese merhaba RÖVANŞ izleyenleri. Hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün alışık olmadığınız bir şekilde videoyu ben başlattım. İbrahim Hocam kendisi bugün yorumcu olacak. Hocam nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyidir hocam. bir sıfırlık bir Galatasaray galibiyeti. Sen de bir Galatasaraylı olarak gayet de memnunsun bu durumdan anladığım kadarıyla.
Hı hı. Memnun. Ama hocam çok hemen bir ciddi girmeyelim. Öncelikle senin ilk moderatörlük deneyimin.
Aynen.
İlk açılışını yaptı burada Özgür hocam. Gayet başarılı. Deneme çekimlerini de bunları bir denedik.
Evet.
Açılışı nasıl olsun, şöyle olsun. Gayet enerjik bir açılış yaptı. Ben buradan tebrik ediyorum hocam seni.
Teşekkür ederim hocam. Her zaman.
Ee, Galatasaray maçına gelecek olursak giriyorum o zaman. Bir ufak şey yaptık.
Girelim hocam.
Girelim Galatasaray maçına. Galatasaray'ın bir sıfırlık bir galibiyeti var. Ee, iyi bir futbol var mı? Olduğunu düşünmüyorum. İlk yirmi dakika hareketli bir Galatasaray. Sonrasında rolantiyi almış, birazcık salma yapan, rahat bir futbol oynayan Galatasaray var. bir sıfır gibi. İzleyen otuz beş milyon Galatasaraylıyı ve saha içindeki elli iki bin taraftarı birazcık tedirgin eden bir skorla bitirdi maçı. Maç sonunda Okan Buruk'un bir açıklaması vardı. Yani genel durumdan memnun değiliz. Ee, on yedi gündür maç yapmayan bir takım var açıklaması vardı. Bu açıklamadan dolayı Okan hocama teşekkür ediyorum. Çünkü galip gelindikten sonra genellikle her şey unutulur, galibiyet var, övelim gibi bir e, açıklama ortamı oluşurdu. Ama hocam e, gerçekleri görerek bir açıklama yapmış. Teşekkür ediyorum buradan. Takımın özeline baktığımızda çok iyi değildik ama birkaç oyuncu iyiydi. E, bu iyi, iyi bulduğum oyunculardan biri de Mauro İcardi. Yani hırsı, yani bu maça üç gol atmak için, hat-trick yapmak için gelen bir İcardi olduğunu sezdim maç başladığı anda. Topa baskılar olsun, araya koşular, golcülük meziyetlerini göstermeye çalıştığı bir maçtı. Golünü de buldu. Ee, yani bir golle bir sıfırlık maçta golü atan oyuncu oldu ama e, bir pozisyon var dakika yirmide Barış Alper yani kanattan topu açtı. Arka direkte sana aldı at dedi. İcardi'ye aldı at dedi sana. O golü atsaydın iki sıfır olacak bir maç. Daha da rahatlayan ve bol gol izleyebileceğimiz bir maç olacaktı. Yani sarı saçlım, dokuz numaram. Yani orada o topu gol yapsaydın birçok insanı daha rahat bir şekilde maç izletecektin. Ee, yani yapacak bir şey yok. bir sıfır oldu, bizim oldu. üç puanımızı aldık ama ben oyundan şu an için memnun değilim. Daha detaylarına da gireriz. Ee, memnun olduğum bir İcardi var. Icardi'ye e, destek veremeyen, yani Zaha'sıdır, ne bileyim Ziyech'i, Kerem Demirbay'ı birazcık ortalama oynadıktan sonra Galatasaray hücum hattında topla çok aşırı neşir olamadı. Bu sebeple bir sıfır gibi kısır bir skorla bitti bu maç. Diyeceklerim şu an için saha içiyle budur hocam.
Şimdi sana da atayım ben topu.
Yani hocam ben şöyle düşünüyorum. Ya Okan Buruk bildiğin üzere hocam bir iç saha rekoru kırdı. Dün Lu- e, Lucescu'nun kırmış olduğu daha önceden on sekiz maçtık.
Aynen.
on dokuz maça çıkardı bu rekoru.
Hı hı. Şimdi hocam Lucescu on sekiz iç saha galibiyeti alan bir antrenördü.
Evet.
Şu an onu kırarak on dokuz yapan bir Okan Buruk var.
O aynen o. Evet.
Ee, gayet başarılı.
Evet hocam yani
Senin de onaylayacağın gibi.
yani ben hocam burada e, yani bu genel olarak takımın bir galibiyet rekoru diye gö- e, bakabiliriz ama ben burada özellikle mesela Hatayspor maçı da dahil olmak üzere bu bir sıfır Galatasaray'ın bildiğin üzere çok maçı bitti bu sezon.
Hı hı. Evet.
Yani bu bir sıfır biten maçlarda tamamen ben Okan Buruk'un bir başarısı olduğunu düşünüyorum. Ya on gün yedi günlük bir aradan sonra zaten ya bu kadar e, zaten Hatayspor da kapanmadı hiçbir şekilde.
Hı hı.
Yani alayım topu Galatasaray'a vereyim, hani ben geri çekileyim, defans yapayım gibi bir izlenime de girmedi Hatayspor.
Hı hı.
Volkan Hoca'yı da ben buradan onu da tebrik etmek istiyorum. Yani çok yoğun bir taraftar baskısının altından ya ben başarıyla çıktığını düşünüyorum.
Ben de.
Ma- mağlubiyet alsa da. Ya ben Hatayspor'un da zaten küme düşeceğini düşünmüyorum.
Evet.
Fena bir oyun oynamıyor.
Hı hı.
Oyuncuları da zaten böyle fizikli ve bazı oyuncuları da teknik. Ee, Dele-Bashiru hocam.
Dele Başiru mu hocam?
Ben bayıldım yani. Çok güzel performans. Dövdü resmen.
Tabii hocam bir hocam şeyi havası vardı değil mi?
O
Emenike'de Karabük'te öyleydi.
evet. Evet.
Yıkılmayan, bam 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 giden bir şeydi.
Döve
Dele Başiru e, City'den çıkma bir oyuncu diye biliyorum hocam.
ben hocam hangi altyapıdan çıktığını bilmiyorum ama dövdü yani.
City diye biliyorum ben. Evet.
Dün Galatasaray orta sahasında özellikle Kerem Demirbay'la Torreira ile girdiği mücadeleler.
Aynen. O kanadı yordu yani.
Evet yordu gayet yani belki e, sanırım Barış Alper de onu savunuyordu diye.
Hocam Kön galiba savunuyordu.
Köln mü savunuyordu?
Ee, Halil Dervişoğlu ilk orada başladı ama Dele Başiru'yla değiştiler bazen.
Evet. Evet evet.
O tarafta da Kön tarafında oynadı.
Yani yine e, ben genel olarak zaten Süper Lig'in tam seviyesinde bir e, oyuncu olduğunu düşünüyorum Dele-Bashiru'nun. Icardi'ye değinmek istiyorum.
Deyin hocam.
Yani Icardi yani bitiriciliği evet çok üst düzey bir oyuncu ama ben anlamıyorum ya bu kadar bitirici olan adam boş kaleye niye atamıyor bilmem.
Hı hı. Şimdi hocam Icardi'de şöyle bir şey var. Ben maçı izlerken bunun rahatlığıyla da izledim biraz. Ee, boş kale kaçırdığında, arka direkte kaçırdığında dedim ki bu boş kaleye kolay bir pozisyonu kaçırdıysa ilerleyen dakikalarda bir tane daha gol bulur gibi bir rahatlığım vardı. Ee, yani o golü kaçırdıktan sonra da Galatasaray'da da bir düşüş. Yani orada e, ikinci gol çabası kırıldı gibi bir durum oldu.
Hatayspor'da gelmeye başladı o sıra aynen.
Gelmeye başladı. Icardi'nin ben bu maç hat-trick yapabilecek bir hırsta olduğunu gördüm. Ancak dediğim gibi yani o golü atamayınca ilk yarıdan bir kırıl, kırıldı takım. Kırıldıktan sonra daha bir ikinci bölgede orta sahada. E, Hatayspor'da baktığımız şimdi hocam haklı yani e, normalde de, daha da kapanan, defans otobüs çeken bir anlayışla da çıkabilirdi Hatayspor. Ama ben çata çata oynamaya geldim.
Buradan puan veya puanlar almaya geldim düşüncesiyle gelen bir Volkan Demirel vardı ama e, kadro kalitesi, takımların kalitesi birazcık burada fark yaratıyor.
Yıldız oyuncu farkı bence yani.
Yani önceki senelerde Anadolu takımları ile büyük takımlar arasında bu uçurum yoktu hocam.
Icardi farkı tamamen.
Mesela Kasımpaşa maçı vardı. Kasımpaşa bizi zorladı mesela.
Evet, evet.
Oradan puan kaybı da yaşayabilirdik. Çünkü Kasımpaşa birazcık da e, dengeli bir takım diyebiliriz. Oyuncuları olsun, e, oyun sistemi olsun birazcık da e, puan almaya yönelik oynadı ama şimdi baktığımızda Hatayspor'da bu tarz bir kaliteyi ben göremedim. İyi bir futbol var mıydı? E, en azından hasbelkader bir şeyler oynamaya çalışan bir Hatay vardı ama ligimizdeki bu kalite farkı bu maçta yine gözüktü. Normalde bu Galatasaray bu futbolla, bu e, fizik gücüyle, bu çabayla buradan puan kaybederdi. Önceki senelerde de bunu yaşadık. bir sıfırdan bir bire gelenler, seksen dörtte seksen beşte gelen maçlar olmuştu. Ama dediğim gibi bu kalite farkı bu maçta yine gözüktü. Bir parantez daha açayım. Yani Fernando Muslera'nın bugün, yani bu maçta beş yüzüncü maçına çıktı. Bir tarih yani neredeyse hocam. on üç on dört yıl bir tarih.
Evet. Ya ben Muslera ile büyüdüm açıkçası yani.
Ben yani bende de aynı şekilde yani Muslera'dan önceki kalecilerin kalitesizliğini ve Muslera'dan sonraki o güveni tat, tadan bir insanım bir Galatasaraylı olarak.
Kaleci.
beş yüz maç iki bin on birde geldi. Şu an on üçüncü on dördüncü yıla giden bir Muslera var. Ee, ben çok mutluyum Muslera gibi bir kalecimiz olduğu için de. on üç yıldır kalemizi koruduğu için de ben çok mutluyum. Ee, rakip taraftarların bile yani Volkan Demirel bile bir selamlaştı Muslera ile, beş yüz maç olmuş artık bırak yüz iki yüz daha oynama diyor içinden. Çünkü bir rakip taraftarlarda da bir Muslera fobisi elbet oluştu. Çünkü şampiyonluk kupası getiren bir kalecidir bu. Yani bir iki bin on dört iki bin on beş Hamza Hamzaoğlu döneminde galiba, yanlış tarih vermeyeyim, şampiyon yapan Muslera'dır. bir artı bir yıllık yeni bir sözleşme yapılacağı e, açıklandı yani. Dursun Özbek böyle bir açıklamada bulundu. İnşallah bırak futbolda Galatasaray'da bırakacak kadar oynar diyorum ben Muslera için. E, Okan Buruk hocam yine değindi. Ben de e, her objektif Galatasaray içeriğinde olduğu için olduğu gibi Okan Buruk'a biraz övgülerimi yağdırayım. Okan hocam şu an on dokuz maçtır galip geliyor. İç sahada on dokuz maçtır. Ee, yani şu an puan ortalamasına baktığımızda çok çok üst düzey bir puan ortalamasında ilerliyor. Geldiğinden beri bütün genele bakarsak büyük maçlarda olsun, genele baktığımızda olsun ve bunu bütün Avrupa geneline baktığımızda çok üst düzey bir teknik direktörlük meziyeti sergiliyor Okan Buruk.
Hocam yanlış.
Ben tebrik ediyorum. Çok memnunum Okan hocamızın. Yani tıpkı Muslera nasıl kalecimizse hocamız da Okan Buruk olduğu için çok memnunum. Ben bunu mağlubiyette de e, galibiyette de söylemeye devam edeceğim. Çok acil iki, iki kişiye de Muslera ve Okan Buruk'a da sözleşme yapılmasını taraftar olarak e, çok istiyorum. Yani bundan buradan söylemiş olayım. Bizim için yeni bir Fatih Terim olur mu bilmiyorum. Rakip taraftarlar böyle düşünüyor mu bilmiyorum. Ancak E, farklı bir yapısı, farklı bir e, anlayışı, farklı bir oyuncu psiko, oyuncu ilişkisi var. Çok başarılı bulduğum için buradan da tekrardan tebrik edeyim. Rekorunu da tebrik edeyim hocamın. E, yani maçla alakalı hocamın dediği gibi çok fazla şey yapacak bir konu yok.
Evet.
Yani saha içidir, şeydir, çok fazla bir konu yok ama ben şuna da bir ufak değineceğim. Şimdi kaos bir ortamdayız hocam.
Evet hocam.
Baktığımızda genel kurullar, açıklamalar, yani her her açı, her gün bir açıklama geliyor. İstanbulspor'undan geliyor, Adana Demirspor'undan, büyük takımlardan hep bir açıklama geliyor. Bir kaos ortamındayız. Bu kaos ortamında ben hakemin nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyordum. Ali Şansal'a baktığımızda e, kötü bir maç sergilediğini düşünmüyorum. Gayet iyi bir maç sergiledi. E, maça etki eden, tesir eden bir hakem hatasının da olduğunu düşünmüyorum. E, bir konu var. Ben, ben Galatasaraylı olarak Mertens'in bir kart görerek bu maçı bitirebileceğini düşünüyorum. Çünkü birkaç sert faulü vardı. Bir penaltı pozisyonu var. Kurnaz bir adam.
Hocam laf- lafını bölüyorum ama yani Hatayspor'un ben yani bir penaltısının yenildiğini düşünüyorum.
Söyle hocam.
Orada bir müdahale var, bir penaltı pozisyonu var.
Aha.
Biliyor musun bilmiyorum ama.
Hangisi hocam? Hangi pozisyon?
Hocam e, Hataysporlu oyuncu içeri kat ederken arkadan bir ittirme var Galatasaraylı oyuncudan.
Aha.
Ben o pozisyonun penaltı olduğunu düşünüyorum. Yani VAR'dan dönebilirdi.
Tamam.
Ali Şansalan görmemiş olabilir ama ben orada net bir itmenin olduğunu gördüm yani.
Hı hı. Hı hı.
Orada çünkü birebir kalan bir futbolcu var. Ya arkadan itildiği zaman bir müdahale var yani.
Evet.
Orada şut da çekememiş oyuncu.
Hı hı.
Ya ben buradan e, yani o pozisyonun penaltı olduğunu düşünerek bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yani ben ben de senin kanaatindeyim. Yani genel olarak bu kaos ortamının içerisinde yönetilebilecek en iyi performansı sergiledi Ali Şansalan.
Hı hı.
Hocam e, bildiğin üzere bir Fenerbahçe kongresi atlattık. Bu kaos dolu ortamda sen de bahsettin.
Evet hocam. Hı hı.
Bir Süper Kupa maçı var, e, Galatasaray'la Fenerbahçe arasında geçecek.
Hı hı. Yani ben Fenerbahçe Genel Kurulu'nun tamamına değinme işini Fenerbahçe'de Tolga Hocam'la yapmamız daha doğru, içerik açısından daha doğru. En azından ben şuna değineyim. Genel kuruldaki Galatasaray kısmına değinerek e, açıklama yaparsak daha iyi olur.
Evet.
E, şimdi Ali Koç bir genel kurul düzenledi, okeydir. Yani isyanını, tepkisini, taraftarın, camianın birleşmesine yönelik bunu bu e, kongreyi yapmasına okeyimdir. Ya Fenerbahçe iç işi olduğu için bununla alakalı yorum yapmak benim çok şey yapabileceğim bir konu değil ama e, Ali Koç bir Erden Timur'a, bir Galatasaray e, Spor Kulübü'ne, e, Galatasaray Spor Kulübü'nün içerisinde olan iş adamlarına e, ufak tehditler, ufak böyle bir omuz atmalar, sallamalar ya yaptı, yaşadık bunu. Ama genel kuruldaki şu detay benim dikkatimi çekti. Ee, yani Galatasaray Erden Timur'a bir sallama durumu olabilir. Açıklamalardandır, e, verdiği reaksiyonlardan bu açıklamalar yapılabilir ama Galatasaray'da bir e, Murat Özkaya ile alakalı Galatasaray'ın finansörü gibi bir başlıkla açıkla bir videoda bu başlıkla e, kesitler verilmiş.
Hani Ali Koç da dediğim gibi öbür videoda değineceğiz ama Umut Nayir Fenerbahçe'ye geldi ve bir kuruş para almayan bir Murat Özkaya var. Bu transferden dolayı Murat Özkaya'ya teşekkürler edildi. Ee, sonrasında bir önceki yaz Murat Özkaya ile yazlık bir yerde fotoğraf veren, muhabbet eden, gayet iyi ilişkisi olan bir Ali Koç varken böyle bir anda Galatasaray'ın finansörü, Pendik Spor Galatasaray'ın arka bahçesi mi? İşte Murat Özkaya taraflı biri tarzı açıklama yaparak e, birazcık o konuda tepkinizi çok gösteremediğinizi düşünüyorum. Yani Fenerbahçe orada Galatasaray'ın finansörü Murat Özkaya, Pendik Spor Galatasaray'ın arka bahçesi, o yüzden yattılar gibi e, konulara girmesini ben kendimce sa- e, saçma buldum. E, girilmeyebilirdi. Çünkü Umut Nayir bedavaya gelmiş. E, bir yakın dostluk yaptığınızda bir kişi olduğunu düşünüyorum Murat Özkaya ile alakalı. Galatasaray'ın da bir yönetim yöneticisi olmayan biriyle alakalı bu tarz bir videoda yer vermek e, talihsizlik olduğunu düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Erden Timur'a söylenen e, şeyler böyle tehditvari, sen hep yatmadan önce bizi düşün, ben başkanlıktan gidince diye kadar gibi bir açıklama var. Hocam hukukçu, bunu bir tehdit şeyi var mı hocam?
Yani yani hocam ben bunun yani bir tehdit yok ama ufaktan bir yani çakmış yani alttan alttan laf yani.
Bir alttan alttan mesaj var.
Yani bu geceleri beni düşün uyurken yani bir tehdit olarak algılın, algılanabilir aslında yani ki biraz insanı şey yapabilir ama Erden Timur'un da burada e, yani Fenerbahçe'nin ya zaten ben yani bu atışmaların yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii canım. Hı hı.
Yani kos yirmi otuz milyonluk camialara hitap ediyorsunuz. Yani tamam bir insanla bir insan birbirine laf atabilir illa ama ya artık seviye şeye düşüyor. Sokak ağzına düşmeye başladı yani.
Evet.
Twitter hesaplarından saçma saçma açıklamalar. Yani ben biraz daha güven ortamına e, sevk edilmesi gerektiğini düşünüyorum bunların.
Hocam ben bir futbol severim. Maçları izliyorum, Fenerbahçe'ni izliyorum, bir Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, diğer takımların hepsinin maçlarını izliyorum. Şimdi e, ben maçı izlerken hakemin bir kararından sonra neden geriliyorum? Hep bir şey oluyor, bir gerginlik geliyor.
Yani evet.
Ulan bak buradan sonra Twitter bilmem ne yerde kara gece. İşte e, hashtaglerde bir sosyal medyada bir kavga. Sonrasında sosyal medyada sonrasında açıklamalarla tartışmalar, yöneticilerin e, sert konuşarak açıklamaları. Ben neden bir pozisyondan dolayı gerilerek maç izliyorum? E, yani bu ortam gitgide daha da şey yere gidiyor. Yani çektikçe çeken bir bataklığa gidiyor bu ortam. Herkes çok sert sert açıklamalar yapıyor. Bu sert açıklamalardan sonra bu iki takım için de söylüyorum. Galatasaray'da E, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da e, bu son dönemlerde bu tarz açıklamalarda bulundu.
Ya hocam bu resmen yani bir ateşe odun atmak gibi geliyor. Zaten maç da var yani.
Yani
Fenerbahçe Galatasaray maçı da var.
hocam izleyemiyoruz. Bak maç izlenmiyor. Hakem korkuyor mu? Bilmiyorum. Yani düşüncesi var. T F F korkuyor mu?
Evet.
Düşüncesi var.
VAR'dakiler korkuyor.
VAR'dakiler korkuyor mu? Maç sonu yapılacak açıklamalar, başkanların söyleyeceği şeyler, rakip taraftarın söyleyeceği şeyler. Hani artık Türkiye'de bunlar hep olurdu. Yani maç biterdi, Galatasaray Fenerbahçe kazandıysa Kadıköy'de veya e, Seyrantepe'de Kara Gece gibi şeyler açıklanırdı. Ama artık çok sıkıntılı yere gidiyor. Ben de maç izlerken diyorum ki yandık şimdi, bir pozisyon oluyor, bitti şimdi. Yangın var, şey var, açıklama. Böyle iki sayfalık açıklama geliyor. Yani ben bu ortamdan gerçekten çok sıkıldım. Bir futbol sever olarak çok sıkıldım. Bu ligin çok acil bir şekilde bitmesini isteyen biriyim. Çünkü nereye gideceği belli değil. Daha sekiz on, sekiz dokuz haftalık bir süre, süre var. Ve her geçen hafta bataklığa giren bir lig var. T F F'de bir sessizlik, istifa etmeyen bir T F F var. Ee, sürekli bir o koltukta ben oturayım diyen bir T F F başkanı var. Nedendir bilmiyorum. Bu ligin acilen Mayıs ayına gelmesi lazım. Bir anda Mayıs ayına gidelim ki ben gerçekten bir futbol sever olarak rahat maç izleyemiyorum. Buradan ne diyecek, hakem fokurdayacak mı, işte VAR'daki çağıracak mı, çağırmayacak mı? Artık ben yoruldum. Normalde bu kaos ortamlarını severiz. Türk insanı olarak da severiz hocam.
Evet evet. Ya hocam zaten bu futbolda illa bir ufaktan bir rekabet, yani tatlı rekabet dedi, düz rekabet olması lazım yani. Ama bu rekabeti artık geçti yani.
Hı hı.
Ben buradan yani bu bu konuyu e, ele alması gereken insanların Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hakemleri de artık geçti bu konu yani. Direkt federasyonluk bir iş oldu. Ya bir an önce artık istifa mı ediyorsunuz? Ee, bir toplayıp insanları bir kamuoyunu bir güven açıklaması mı geliyor? Artık yani açıklamaya da gerek yok da direkt bence istifa etmeleri lazım.
Hı hı.
Yani bir an önce ben de hocama sonuna kadar katılıyorum. Rahat bir maç izlemek istiyorum. Yani hiçbir golle pozisyonun alakası yok.
Hı hı.
Sadece taş çizgisinde omuz omuza mücadele ya da herhangi bir şey oluyor. Yani faul de olabilir. O pozisyon alınıp direkt bütün manşetlerde yani çok alakasız pozisyonlar, niye sarı kart yok, niye kırmızı kart, yani sürekli bunu konuşmaya haline geldik.
Aynen. Hı hı.
Ben mesela güzel gol söylemek istiyorum.
Evet.
Güzel yani maçlardaki eğlence anlarından bahsetmek istiyorum. Yani bilmiyorum ne yapmamız gerekiyor bu konu için.
Şimdi hocam ben şunu söyleyerek e, videoyu da kapatırız.
Evet.
E, çok da uzatmayalım videonun süresini. E, şöyle bir şey var. Şimdi futbol Türkiye'de bir numaralı spor diyebiliriz. Ana spor diyebiliriz futbol. Çünkü herkesin bu stresli hayatında deşarj olduğu, rahatladığı, e, keyif aldığı hobilerden biri olabilir futbol izlemek, futbol oynamak. E, bizim de bir mesleğimiz yani artık bu sosyal medyada futbolla alakalı konuşmak. Futbol çok büyük bir sektör. Büyük bir sektör olduğu için e, genelde Türkiye'de mi olur bu bilmiyorum ama her şeye yön verebilecek bir ortam futbol ortamı. E, yeni e, yaşadığımız bir seçimde bile bu futbolun bir şekilde etkisini de gördük açıklamalardan.
Evet.
E, Seçim sonucu e, videolarda gözükmelerini, yani futbol bir şekilde seçime dair, seçime dahil bile olabilen bir sektör. Büyük bir sektör. Yani futbolda e, Türkiye'de en azından kontrolün kaybolmaması lazım. Çünkü kaybolduktan sonra duygularıyla hareket eden bir millet olduğumuz için her türlü yere gidebilecek bir konu futbol. E, bu yüzden futbolu en azından yönetenler, T F F'nin başında olan insanların birazcık dominant e, şekilde yönetim sergilemesi lazım. Yani e, dediğim dedik olsun demiyorum ama e, kulüplerle iyi anlaşarak, iyi iletişim kurarak kontrol sağlanması lazım.
En azından bir kontrol sağlansın yani.
Çünkü futbol dediğim gibi Türkiye'nin kalbi olabilecek bir yerde. Yani baktığımızda hocam bütün erkeklerin hani yüzde seksen beş Türkiye Türk erkeklerinin yüzde seksen beşi futbolla ilgilidir. E, o yüzden T F F'ye de buradan tekrar sesleniyorum. Ya kontrolü elinize alabiliyorsanız, bu saatten sonra çok zor benim düşünceme göre ama alabiliyorsanız alın. Kulüplerle güzel bir iletişim kurarak e, sorunlarını çözmeye yönelik e, bir çaba içerisine girin. Yoksa yapamıyorsanız, tekrar yapamadığınızı da düşünüyorum. Yapamıyorsanız da istifa ederek Türkiye'yi, Türkiye, Türk futbolunu daha da kötü yerlere sürüklememenizi önemli rica ediyorum. Ee, benim söyleyeceklerim bunlar. Bütün maçı değerlendirdik. Sağ içi, sağ dışı, kongre, her şeyi değerlendirdik. Tekrardan e, saha içine gelerek takımımı, hocamı, e, yönetimi, herkesi tebrik ediyorum. Temiz bir üç puan, bir sıfır birazcık sıkıntıya soktu ama temiz bir üç puan. Önümüzdeki maçlara bakarak şampiyonluk yolunda ilerleyeceğimizi düşünüyorum ve pası hocama atıyorum.
Ee, hocam çok güzel değindiniz konuda.
Hı hı.
Ben sonuna kadar katılıyorum. Yani T F F'deki özellikle isim artık yani biraz da kirlendi. Yani mimlendi yani insanlar açısından.
Evet hocam. Hı hı.
Kirlendi demek biraz yanlış olur ama yani direkt istifaya ben davet etmek istiyorum buradan Mehmet Büyükekşi'yi.
Hı hı. Hı hı.
Senin de e, sözlerinin üstüne katılarak söylüyorum bunu. E, hocam bitirelim o zaman.
Bitirelim hocam.
Tamamdır.
Kapanışı yap- yapacağım mı hocam?
Yapayım.
Tamam gel.
Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Instagram sayfamız R V N Spor, altta yazıyor mu hocam?
Hocam yazıyor.
Yazıyor. Altta da yazar. Ee, Instagram kanalımızı takip etmeyi, isterseniz Banko ve Banko Plus içeriklerimizden de yararlanmak isterseniz Instagram'a abone olmayı.
Bir beğeni, bir yorum zor değil. Bir, bir abone, bir tuş olabilir.
Abone, abonelik artık. Abonelik.
R V N Spor'da da kalabalık bir kitleyiz. iki yüz altmış yedi bin kişilik bir kitleyiz. Oraya da gelip Banko Plus'tan yararlanabilirsiniz. Banko içeriklerimizden yararlanabilirsiniz diyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.